Herkese merhaba, Meltem'in Ev Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifle geldim. Rus kurabiyesi. Malzeme listesini aşağıya açıklamalar kısmına yazacağım tek tek. Öncelikle işe bir su bardağı şeker, bir su bardağı un ilave ederek kabımıza bunları bir çırpıcı yardımı ile şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Evet, sonra ısıttığımız kaynama derecesine gele-, gelmiş olan sütümüzü yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Sütümüz sıcak olacak arkadaşlar. Evet, bir çırpıcı yardımıyla şöyle güzelce karıştıralım ve bunu homojen bir kıvama gelinceye kadar çırpmaya devam edelim. Topaklanma kesinlikle olmuyor arkadaşlar. İçinde şeker olduğu için bu topaklanma kesinlikle olmuyor. Evet, daha sonra içine bir paket vanilyamızı, bir çay kaşığı kadar da tuzumuzu ilave edip tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra içine iki yumurtamızı ilave ediyoruz. Bir tanesinin beyazını glaze için ayırmıştık bir kenara. Bunları da şöyle güzelce bir tekrar çırpalım. Evet arkadaşlar. Unumuzu da lütfen kademeli bir şekilde, kontrollü bir şekilde verelim. Çünkü çok yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Ben şöyle hemen elimle işleme başladım. Elimize yapışan bir hamur olacak. Buna dikkat edin siz de. Ve tezgahıma hamurumu alıp şöyle güzel bir kıvam veriyorum. Gördüğünüz gibi bayağı ele yapışan bir hamur. Ben tezgahımda hamurumu şöyle bir kıvam aldırdım. Bunu açmak için ben iki eşit parçaya böldüm. Siz dilerseniz tek parça hamurunuzu da merdane yardımıyla açabilirsiniz. Ben kolaylık olması açısından ikiye bölerek yaptım bu işlemi. Şöyle biraz unumuzu ilave edip üzerine de biraz un serpip bir merdane yardımı ile sekiz milim olacak şekilde açalım. Ve bir su bardağı kullanarak hamurumuzdan şekiller çıkartalım. Benim tam otuz tane kurabiyem çıktı arkadaşlar.
Evet ve yağlı kağıt koyduğumuz fırın tepsimize bu şekilde dizerek yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika kadar pişirmeye bırakalım. Bu arada ayrı bir kapta bir yumurta akını mikser ile çırpalım. Köpük köpük oluncaya kadar, yani beyaz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Ve buna kontrollü bir şekilde bir su bardağı pudra şekerimizi ilave edelim. Dikkat edin, etrafa çok sıçrıyor. Evet, şöyle güzel bir kıvam aldı glazimiz. Bunu bir kenara bırakalım. Kurabiyelerimiz de bu arada pişti. Çok da güzel kabardılar. Evet, bir sonraki aşamamız pişen kurabiyelerimizi lütfen ılık olmasına dikkat edin kurabiyelerin. Üzerine hazırladığımız glazleri bir fırça yardımı ile sürelim. Ve bunları e, soğumaya bırakalım arkadaşlar. Evet, görüntüsü gerçekten çok güzel oldu. Ve kurabiyelerimiz yemeğe hazır. Lezzeti de bir o kadar güzel oldu. Dilerseniz e, bu kurabiye tarifinin içine muskat, zencefil, tarçın gibi baharatlar da ilave edebilirsiniz. Rus kurabiyesinin özelliği oymuş arkadaşlar. Ama bu şekilde sade de yaptıklarını söylüyorlar. Evet, kurabiyelerimiz böyle. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin.